Sizin hikayeniz bir başkasının duasına cevap olabilir. Birinin karanlığına ışık, umutsuzluğuna çare, sessizliğine yankı olabilir. Diyorum ki haydi gelin bu manevi zincirin bir halkası da siz olun diğer dostlarımız gibi. Birlikte anlatalım, birlikte şükredelim. Allah'ın isimlerinde saklı olan kudreti birlikte keşfedelim istiyorum. Yayınlarımızı çok yakın takip eden Melek Daloğlu isimli izleyicimiz, kardeşimiz, dostumuz. Hocam Telegram'ım yok ama buradan yazabilirim. Sizi ben tanımıyorum, hiç de rastlamadım. İlk dinlediğim gün anlattığınız esmaları çektim ve ben tesbih etmeyi çok seviyorum. Sürekli tesbih çekerim, zikir çekerim. O gece rüyamda yolda yürüyorum. Asfalt bir zeminde birdenbire öyle bir secdeye kapandım ki anlatamam ve çektiğim zikirleri tekrarlıyordum. Asfalt beton alnımı acıtmadı. Bunun ardı sıra bütün attığınız esmaları düzenli çekiyorum. Öyle rüyalar görüyorum ki hepsi birbirinden güzel ve anlamlı. Hocam minnettarım, sizi karşıma çıkaran Rabbime şükürler olsun. Tabii ki Esmaül Hüsna'yı önceden biliyordum, okuyordum. Lakin bu kadar derin manalar taşıdıklarını bilmezdim. İyi ki çıktınız karşıma, Allah razı olsun demiş Melek kardeşimiz. Sizden de Rabbim razı olsun. Çünkü kalbinizde Allah'ın en güzel isimleri varsa Rabbim yolunuzu, bahtınızı, dünya ve ahiretinizi daha da güzelleştirecektir. Yine sevgili dostlar, Meryem isimli bir kardeşimiz. Ben Meryem, 53 yaşındayım. İki çocuğum var, ikisi de evli. Ben Ya Muahhir esmasını, Cenab-ı Hakk'ın bana bu isim ile yardımını, mucizesini yazacağım inşallah demiş. Eşim bütün kötü alışkanlıklarla beraber inançlı biri de değil. Fakat zaman zaman inandığını, zaman zaman inkar ettiğine şahit oluyorum. O yüzden kafir de diyemiyorum. Bu aralar çok sık tartışıyorduk. Aldatıldığımı hissettim. Önceleri inkar, sonrasında bana çık git demeye başladı. Üstelik biz boşanıp ikinci kez evlendik. Pişman olduğunu, benden sonra çok dağıldığını, ailesini yeniden bir araya getirmek istediğini söyledi. Ben de inandım. Fakat eski hayatına yeniden